Siz bana bir şey söylemek istiyordunuz. Tamam.
Ben ben Konya Çeltik. Ee, yani e, ekmeğe, ekmeğe, ekmeğe zam. Mesela markete giriyorum, bir koli yumurta alıyorum, bir teneke yağ alıyorum. Ee, bir kilo çay alıyorum, şeker alıyorum. Onlara da zam. Yani veriyorum iki yüz üç yüz. Yani e, ben buradan e, Eskişehir'e gidiyorum. E, yani kendi köyüme gidiyorum, Çeltik'e. E, benim gittiğim benim benim gittiğim köye, yani gideceğim yere yüz on lira olmuş.
Yol parası.
Evet.
Bir saatlik yol.
Evet. Bir saatlik yol. Ondan kere e, bakkala gidiyorum, bir paket sigara alayım otuz lira. Onda koydum kırk lira.
Enflasyondan şikayetçisiniz. Pahalılıktan.
Yok yok, şikayetçi değilim.
Eyvah, ondan şikayet ediyorsunuz şu an.
Efendim?
Enflasyon ne demek? Hayat pahalılığı demek.
Evet, e, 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 hayat pahalı. Hayat pahalı. İşte e, lokantaya varıyorum. E, bir tabak çorba içiyorum, bir yemek yiyorum. E, ver bakalım altmış lira, yetmiş lira. Yani onlar da pahalı. Yani Türkiye bitmiş abla.
Her şey çok pahalı.
Yani her şey çok pahalı. Yani işte ben e, kaymakana dilekçe veriyorum. E, aydan aya iki yüz, üç yüz, dört yüz, sekiz yüz lira para alıyorum. E, yani o, o parayla da geçirip gidiyorum. Yani hayat bana güzel yani.
Güzel mi hayat böyle?
Evet, evet. Yani bence güzel. Yani Bursa'ya gezmeye geliyorum. E, Bursa'dan Ankara'ya gidiyorum. Ankara'dan geri, tekrar Bursa. Yani e, gezdim, vakit geçiyor yani.
Vakit geçiriyorsunuz.
Evet, evet.
Çalışmıyorsunuz.
Evet. Yani çalışmaya geldim, iş iş yok yani.
Çalışmadan.
Tanıdık, tanıdık olmayınca bir iş bulamadım.
E, ama hayat pahalı diyorsunuz ve güzel de diyorsunuz.
Evet, evet, hayat pahalı da ama gene de gene de e, yardım parası alıyoruz. Yani ondan ondan ihtiyacımızı görüyoruz.
Yani A K P size para verdiği için AK Parti size.
Evet, evet, evet.
Nasıl alıyorsunuz bu yardımı? AK Parti'ye üye misiniz?
AK Partiliyim de yani yardım fonundan alıyor.
AK Parti'ye üye misiniz peki?
Yok yok.
Değilsiniz.
Seçim oldu mu ona oyumuzu veriyoruz.
Yardım alıyorsunuz diye.
Evet, evet, evet.
Kömür, makarna alıyor musunuz?
Yok, onları almıyoruz ya.
Onları da veriyorlar ama. Onları da alın.
Onları onları şeye yani evet.
Çift oy basarsınız.
Yani onlar yani abileri hani kutuyla yardım e, verirse alıyoruz yani.
Peki, anladım. Peki.
Tamam.
Allah oyunuzu kabul etsin.
Tamam.
Bir şey sormuştunuz
Peki.
Teşekkür ederim.
hanımefendi bana. Bir şey demiştiniz.
Sen yok, biri abiymiş konuşmak istiyorum demişti de siz miydiniz diye sormuştum.
Hayırlı hayırlı akşamlar.
Siz miydiniz diye.
Tamam abla benimki.
Yok, ben telefonla konuştum dedim, bir şey soracağım demiştim.
Tamam sizinki. <laughs> Peki.
Buyur.
Ha, sorayım size de, sorum da var aslında.
Buyur.
Bugün benim konum şu: İmamoğlu'na bir karar verildi. iki yıl on beş gün e, hapis cezası verildi.
Evet.
Pardon, yedi ay on beş gün hapis cezası verildi. Siz bu kararı haklı mı buluyorsunuz, haksız mı buluyorsunuz?
Ee, bu kararı bence bence yüzde doksanda öyle çıkacak. Bunu Kemal Kılıçdaroğlu bilinçli yaptı. Mer- evet.
Kemal Kılıçdaroğlu yaptı.
E, Meral Akşener'in gönlü İmamoğlu'ndan yana. İmamoğlu'ndan yana. Kemal Kılıçdaroğlu da İmamoğlu'nun olmasını istemiyor. Çünkü İmamoğlu olsa onun başkanlığı eline gidecek. Bu C H P'nin içinde e, yargıç da yargıç da C H P yanlısı olan bir yargıç bu kararı bilinçli, bunu C H P'nin içindeki tabanı yaptı.
Ama şimdi yargıç şu çıktı, haberiniz var mı bundan da?
Nasıl?
Yargıçta Devlet Bahçeli'nin adamı çıktı. Hatta Alaaddin Çakıcı'yı serbest bırakan yargıç çıktı. Aynı yargıç.
Ama bak siz de göreceksiniz. Kamuoyu da bunu görecek. Ben eminim yüzde doksan bu komplo C H P'nin içinde çıkan bir komplodur. Bu olacaktır.
Öyle midir?
Ha şimdi ben e, hükümeti şöyle bunu e, şey yapmıyorum. Eğer ki hükümet veya şu anda iktidar parti eğer bunu bilinçli böyle yaparsa e, Ekrem İmamoğlu'nun ek, e, ekmeğine yağ sürmüş olmuş demektir.
Yani bu kim yaptıysa yaptı, İmamoğlu'na yaradı, C H P yaradı diyorsun.
Bence, bence Kemal Kılıçdaroğlu'nun İmamoğlu'nun olmaması için yapılan bir komplo. Ama eğer ki yani birilerinin düşüncesiyle eğer bunu hükümet yaptıysa veya Tayyip Erdoğan yaptıysa, A K P tarafı yaptıysa bu Ekrem İmamoğlu'nun ekmeğine yağ sürüldü.
A K P tarafı.
Çünkü daha önce geçmişte, daha önce geçmişte bir dakika ben burada e, e, daha önce Recep Tayyip Erdoğan'a bu yapıldı ve adam Cumhurbaşkanı oldu. Eğer ki bu A K P tarafından yapıldıysa e, İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanı olması yüzde yüz demektir.
Peki kim tarafından yapıldıysa yapıldı. Bu kararın haksız olduğunu mu düşünüyorsunuz?
Ya şöyle, e, tabii ki haksız. Tabii ki haksız. Yani basit bir konu üzerinde, basit bir konu,
Bağımsız bir yargının verdiği karar değildi yani sizce.
e, basit bir konu üzerinde, basit bir konu, yani çok ciddi bir konu değil. E, yani devletin bekasını e, rencide edecek bir konu değil. Ne demiş? E, Yargıtay'a veyahut da veyahut da e, İçişleri Bakanı'na bir kere bunun için ceza alınacak bir problem değil.
Seçimi iptal edenler ahmaktır dedi.
Ceza alınacak bir problem değil.
Anladım.
Ha. Ama işin diğer tarafını dersen benim kendi görüşüm, ben de siyasetçiyim, muhtarlık yapmış bir insanım. Bu bizzat bak bizzat bizzat Meral Akşener'in İmamoğlu'nun üstünde durmasının sebebi C H P'nin içindeki bir komplo.
Öyle diyorsunuz.
Evet. Bak bak bence bence bak bence A K P tarafından A K P tarafından eğer diyor ya mesela hükümet yargıya şey bu.
Peki var mı C H P'nin böyle bir gücü, yargıya müdahale gücü?
Eğer öyle bir konu olsa e, mevcut iktidar o savcıyı, o hakimi e, şey yapar bile, bu kararı düzeltin gibisine. Çünkü çünkü niye?
Zaten götürdü yargıyı.
Çünkü niye?
Az bulmuşlar.
Bu Ekrem İmamoğlu'na artıdır, eksi değildir.
Peki C H P'nin yargıya müdahale gibi, kadrolaşma gibi bir gücü var mı?
İçinde var, daha var. Daha var.
Var mı?
Daha önceden geçmişte kalan var. Geçmişte kalan var.
yirmi senedir tek başına A K P kadrolaştı ya.
Ya o, o da olabilir ama halen de yargıda var.
Bitmedi. Var.
Peki. Peki. Şimdi sizi dinleyebilirim. Buyurun.
Arkadaşa ben bir soru yönelttim de.
Sen kendi, yok sen kendi, sen kendi
Yok yok ben hani bu bunların bir komploya ihtiyaçları var mıydı? Bir.
var.
İkincisi yirmi yıldır C H P mi yönetiyor bu iktidarı?
Var. Sen onu buraya konuş. Bak ben sen bana bir şey sordun.
Ben sana ben sana soru sordum.
Var. Bana sorursan var.
Cevabını almadım. Komploya ihtiyaçları mı vardı?
Var. Var.
Ekrem İmamoğlu iki defa seçildi ve üstünlük sağladığı halde tekrar bir saniye, bir saniye bir dinle, ben seni dinledim.
Eğer o mesele mesele o değil. Bak şimdi bak hanımefendi bana bir şey sordu.
Ben ben seni dinledim. Ben de senin soruna cevap veriyorum.
Beyefendinin sorusuna da cevap verelim.
Ben sana bir şey sormadım. Ben sana bir şey sormadım.
Komploya ihtiyaçları mı vardı?
Var.
Sebep?
Eğer komplo ihtiyacı olmasaydı Kemal Kılıçdaroğlu da komployla gelmezdi.
Ne şekilde geldi?
Biliyorsun kaset meselesini biliyorsun.
Şimdi
Şey biliyorsun ya.
Biliyorum. Çok iyi biliyorum.
Biliyorsun abi.
Ben çok iyi biliyorum.
Nereden biliyorsun? Bize de söyle.
bir siyaset, sen siyaset, sen muhtarlık yaptın değil mi?
Evet yapmış.
Bir siyasetle de bayağı meşgul gördüm seni böyle konuşmandan çünkü bakıyorum. Peki sence bir siyasetçi adam, yani seçilmiş halk tarafından seçilen bir kişi, sen söylememiş olan, yani ne, ne söyledi?
Evet.
Yüksek Seçim Kurulu ne söyledi? Ne söyledi?
Ben bunu bak sen dinlemedin o zaman.
Ne söyledi? Küfür mü etti?
Ben de sen bak sen beni dinlemedin o zaman.
Ne söyledi? Sadece hakkını aradı.
Sen beni dinlemedin. Ben diyorum ki hiçbir şey demedi.
Ben dinliyorum.
Onun üzerinde İmamoğlu'na bunu onun üzerine haksız yersiz bu verilmez.
Haksız dedi bu ceza.
Ha, haksız.
Ben buna dedim. Sen beni anlamadın.
Peki. Peki. Haksız o, o zaman.
Suç teşkil edecek bir şey değil.
O zaman bak haksız diyorsun, bir de dönüyorsun ki bu işte İmamoğlu'nu bir yere getirmeleri için komplo kuruldu.
Ben ben onların içindeki bu problemi iyi bilen, takip eden biriyim.
Yani gerek yok kardeşim.
Biliyorum.
Bak bak seçim olsun.
O zaman ben de sana bir soru soruyorum.
Buyur.
Ben de sana bir soru soruyorum. Ee, şey, Kemal Kılıçdaroğlu üç dört dönemdir orada. dokuz seçim orada. Madem ki orada, madem ki orada beceriksizse, iktidar olmuyorsa niye o, niye o koltuğu İmamoğlu'na bırakmıyor veya başka birine bırakmıyor?
Sence sana göre sana göre sana göre bak. Kemal Kılıçdaroğlu bak sen şimdi bunu bak beceriksiz diyorsun da adam bugün olmayanı başardı bak.
Neyse.
Şimdi
Ben kendim
Neyi başardı beyefendi?
olmayan bak he?
Neyi başardı Kemal?
Altılı masayı bir, bir, bir bak senin sağ sol görüşünü bir saniye bir bir konu sağ sol görüşünü
Ya bırak. Ne yapıyor altılı masa? Yapmayın ya. Ben de sol görüşlü bir insanım. Kemal Kılıçdaroğlu bu ülkenin başına gelmiş Tayyip Erdoğan'dan sonra en kötü şey. Kendi partisini harcayan bir insan.
Evet, koltuk meselesi.
Ya gözünüzü seveyim beyefendi doğru söylüyor.
Koltuk mesele.
Beyefendi
Bana
ama ama bak
doğru söylüyor.
bakıyorsun bak bak. Bak dayı.
altılı masayı bir araya
Bak bak.
Bir
Bak.
getiren başka bir lider yok.
araya, onlar bir arada değiller. Siz öyle algılıyorsunuz. Onlar bir arada değiller.
Ben bir dönem ben bir dönem muhtar adayı oldum.
Hangi konuda anlaşıyorlar? Bana söyle.
Ya anlaşacaklar şimdi bak
Bak.
Ya bu ülkede çocuklara tecavüz ediliyor.
bizim bizim bir saniye.
Altılı masadan bir tepki ben ben hiç görmedim.
E tamam ben de karşıyız.
Siz gördünüz mü?
Ben karşıyım bunlara zaten.
Sana bir sana sana bir soru ben sorayım o zaman.
E karşı, senin tek başına karşı olman değil.
Bak.
Sen onlara
İşte hepimiz.
Sana sana bir soru sorayım.
oy verdin, onlar senin adına karşı olmak
Ben verme Allah'a şükür
Bak
zorundalar.
ben var ya ben benim içim rahat.
ablası bir dakika. Sana bir şey daha sorayım.
Ben vermedim.
Hiç rahat olmamalı, uyumamalısın sen.
Sana sana bir şey daha sorayım. Sana bir şey daha sorayım. Bak sana bir şey daha sorayım.
Oy verdim diyorsun ya.
Hanımefendinin başı açık mı?
Bak, açık.
Serbest.
Hanımefendi var mı? Var. Peki şu anda, şu anda, şu anda meclise geldi.
Özgürlük var bu ülkede kardeşim.
Madem ki öyleyse Kemal Oğlu, gel onayla. Niye imza atmıyorsun?
Neden türbanla ilgili bir
He?
Evet.
problem çıkartıyor durup dururken?
Anayasaya girsin. Anayasaya girsin.
Türban sorunu var mı şu anda? Yok.
Burada, burada zaten Kemal Kılıçdaroğlu'nun yapmış olduğu hata bu.
Halkın arasında var mı?
Yani kapanmış olan konuyu tekrar gündeme getirdi. Beni de
Hata değil o, bilinçli yapılan bir şey lütfen.
Kolay gelsin.
Bunları algılayın ya.
benim demek istediğim şu bayan bak. Bakar mısınız? Şimdi altılı masadan şimdi bir, bir mutfağa girdiğin zaman şöyle bir seçiyorsun altılı bir yemek. Ya ondan bir yemek çıkarmaya çalış kardeşim, yani altı bir
Peki bana bir şey soracağım.
Ee, sana bir şey daha söyleyeyim, ben gideceğim.
şey getir.
Altılı masadan ne çıkacak sence?
O, o partide, o partide
Çıkar. Çok
Hiçbir şey çıkmaz.
ayrılan, o partide
çok iyi şeyler çıkacak.
Hiçbir şey çıkmaz.
ayrılan, o partide ayrılan Muharrem İnce
E,
Evet.
bak bizzat dedi ki böyle oldu, böyle oldu, böyle oldu, böyle oldu, böyle oldu, böyle oldu.
Aynen öyle. Niye sahip çıkmadınız? Çok C H P'lisiniz.
Ona bile sahip çıkıyor. Gel lan e, bir şey buraya.
Neden sahip çıkmadınız Cumhurbaşkanı adayınıza peki?
Bunlar bu partinin içine bitiren.
Muharrem İnce'ye niye sahip çıkmadınız?
ben Cumhurbaşkanı adayını desteklemiyorum, savunmuyorum. Ben sana ne diyorum kardeşim?
Hayır mesela C H P'liyim diyorsunuz ya.
Peki.
Peki neden C H P'nin Cumhurbaşkanı adayına bu kadar haksızlık yapıldı? E, Ekrem İmamoğlu'nu konuşuyorsunuz şu anda değil mi? Peki bu adama niye sahip çıkılmadı? Neden?
Herkes sahip çıktı.
Kılıçdaroğlu neredeydi?
Saraçhane'de herkes. Neredeydi kardeşim?
Sen neredeydin Muharrem derken?
Gezmedeydi. Yok balık yemeye gitmişti.
Kılıçdaroğlu nereye gitmişti peki bu seçim?
Ya nereye gitmiş? İşi var demek ki gitmiş.
iki bin on yedide bu ülkede rejim değişti. Kılıçdaroğlu üç gün neredeydi? Meral Akşener neredeydi? Bana onu söyle.
Neredeydiler? Neredeydiler?
Hiç tepki var mı?
Sen teprenebiliyor musun şu anda bu düzende?
Nasıl?
Sen teprenebiliyor musun burada?
Dayı sana sana bir şey söyleyeyim mi?
Buyur.
Kılıçdaroğlu Almanya yarısını e, gezisini yarıda kesti.
Niye onlar? Onlar lider kardeşim. Sen neyi konuş?
Neden kesti biliyor musun? Genel başkanlık gidiyordu.
Evet.
Gidiyordu.
Onun gene
Onun genel başkanlığı yok ki zaten.
Gidiyordu. <laughs> Yok işte gidiyordu.
O zaten orada temsili bir sembol.
Yani sen ne dersen de Kılıçdaroğlu, bugün AK Partililerin hepsi Kılıçdaroğlu'nun aday olmasını ister. Başka bir şey istemez.
Benim bütün ailem C H P'li bak. Ben C H P kökenli bir insanım.
Bu adam bu adam Cumhurbaşkanı olamaz.
bu ülke
Sen ne dersin?
Kim?
olmasın sen.
Olamaz.
Ekrem İmamoğlu Cumhurbaşkanı olabilecek statüde bir insan mı?
Peki sence kim
Ben sana bir şey söyleyeyim.
Muharrem İnce olur.
Altılı masadan hangi adamı getirsen getir.
Hayır, Muharrem İnce olur Cumhurbaşkanı.
Bak hangi adamı getirsen get.
olmaz?
Hepsinin Kılıçdaroğlu'ndan daha üstünlüğü vardır.
E peki hangisi daha iyi söyler misin ya?
Hepsi, hepsi, hepsini getir.
Ne? Yani onlardan çıkmıyorsa tekrar
Hangisi ya? Ali Babacan mı olacak Cumhurbaşkanı?
Olur.
Ya da Ahmet Davutoğlu mu olacak?
Olur. Olur.
Ya bırakın.
Başbakan olmuş sonuçta.
onlardan
Yapmayın ya.
Bakın şu anki
çıkmıyorsa nereden çıkacak?
Siz hiç vizyona bakmıyor musunuz yani?
iktidardan daha iyi yöneteceği kesindir. Kim ne derse desin.
Meral Akşener önce bir diksiyon eğitimi alması lazım. Bir lider olarak daha e, insanlara hitap etmeyi bilmiyor.
Yani bakın şu an ülkenin, ülkenin hali içler acısı. Kim ne derse desin. Kimse bunu inkar edemez.
Hiç yani var ya iyi gözlemlemiyorsunuz.
Kimse bunu inkar edemez.
Siz sanıyorum hem iktidarı hem muhalefeti
Ya şu andaki
İkisinde yetersizler, evet.
yetersiz buluyorsunuz. Peki sizin gönlünüzde bir aday var mı?
Muharrem İnce var tabii ki.
Bakın.
Kim olacak? En düzgün. Bakın profillere, en düzgün aday o yani.
doğru. Tamam ben, ben severim.
En düzgün aday o değil mi kardeşim?
Şahsi olarak seviyorum.
Bak adam eğitimli, adam dürüst.
Ama niye kendini harcadı? Niye? Niye?
Harcamadı, kendini harcamadı. C H P onu harcadı.
E ne yapalım şimdi peki?
C ama ne yapalım diyemeyiz biz ya, bu ülkeye sahip çık.
Ele, ele, elimizdeki olan bu. Elimizdeki bu imkanı.
Elimizde olan bu değil. Muharrem İnce var.
Bak.
Bir sol, sol, sol da ya, ya sol görüşlü olarak ne yapabiliriz?
Destek olun, adam kazansın, ülke iyi yönetilsin.
Bir anlat, bilelim.
Ya bak, solu sağ önemli değil. Ülkemizin iyiliği için biz yapmak zorundayız bunu artık.
Bakın şu an kim ne derse desin, kim ne derse desin şu anki iktidardan hiç kimse memnun değil.
Başka şansımız yok yani.
Memnun değil tabii.
Değil. Neden ne?
AK Partililer de memnun değil.
Şu an kimi getirirseniz getirin. Ben bak şu an şurada seçeceğim bir insanı dahi getir Cumhurbaşkanı karşısına şu an. O bile galip çıkar seçimden. O derecede, o derecede ülke kötü durumda şu an.
Şimdi bayan,
Diyor ki Recep Tayyip Erdoğan diyor lider lider.
bayan
Adam hani A K P'ye oy vermiyor. Tayyip Erdoğan'a veriyor.
yirmi yıldır yirmi yıldır bu iktidar başta, bir deneyelim bakalım ya bunlar ne olacak?
Adam bunu söylüyor.
Ya altılı masayı deneyin, ne olacak? Bunda bir şey yok. Bir deneyelim, bu bu sefer deneyelim ya.